Introduction. Merhaba dostlar, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün Bangkok'un Chatuchak Weekend Market'teyiz, hafta sonu marketinde. Ve bugün Can abi bizlerle. Can abi, sizler gibi takipçimiz bugün Bangkok'taydı ve ben de Can abi ve eşini bugün Chatuchak Market'e getirmek istedim. Bugün biraz gezdik burada, az önce kebap da yedik. Şimdi alışveriş yapmadan önce Can abiyle biraz sorularınızı cevaplayacağız. Tayland'la ilgili bilmek istediğiniz, Tayland'a geldiğinizde sizleri neler bekliyor? Şimdi Can abiye soralım abi. Yavaş yavaş yürüyelim sizle beraber. Ve insanları turist olarak Tayland'a geldikleri zaman karantina şartları bunlar neler bekliyor insanları şu an abi?
Şimdi gelme aşaması çok tartışılıyor, çok konuşuluyor. En büyük handikaplardan biri bu uygulamaların, yani devletçe konan regülasyonların çok hızlı değişti. Ama gene bir şeyler geliyor galiba, düzenlemeler, ama kolaylık açısından geliyor.
Hı hı.
Biz buraya sandbox uygulamasıyla geldik. Yani girdikten sonra sadece devletin o zaman sadece Phuket kapısı açıktı sınırların.
Hı hı.
Phuket'ten girdik ve bir hafta bir otelde kaldık.
Hı hı.
Ama otelde derken kapalı kalmadık. Sadece aynı otelde kalmamız gerekiyordu.
Hı hı.
Gene adada dilediğimiz gibi gezdik. Tabii girişte bir prosedür var. Thai Pass diye bir QR kodu alıyoruz. Bu çok gruplarda çok fazla konuşuluyor. Çok fazla soru. Yani çok zormuş gibi tutuldu.
İnsanlar çok zormuş gibi empoze edildi insanlara biraz.
Evet. Ya o kadar çok konuşuldu ki bu tabii bir psikolojik şey yaratıyor. Yani bir negatiflik yaratıyor. Halbuki değil. Yani ortalama bilgisayar kullanan, bir ortalama eğitimi olan, okuma yazması olan herkesin uygulayabileceği bir şeydi aslında.
Hı hı.
Yani yeter ki orada çok net anlatmış Tayland devleti hangi belgeleri ve hangi formda istediğini. Onu motomot uygulayıp sisteme yüklediğiniz takdirde cevap geliyor. Ve
Yani o insanların düşündüğü kadar zor bir şey değilmiş değil mi abi?
bence değil.
Hı hı.
Yani hatta işte acentalar ya var, işte biz yapalım falan diyorlar. Yani en kötü ihtimal onlara da verilebilir ama
Bir de abi şöyle sorular geliyor takipçilerimizden. Tayland Pass uygulamasıyla veyahut da bu karantina şartları ortamında biz tek başımıza gelsek yapabilir miyiz? Veyahut da illa turla mı gelmeliyiz? Yani imkansız mı acaba insanların tek başına gezmesi burada?
asla değil. Yani belki 25 sene önce, 30 sene önce yani internet kullanımı bu kadar yaygın değilken belki öyleydi. Ama şimdi o kadar çok bilgi var ki ortalıkta. Yani biz eşimle gezdiğimiz yerde önce evdeyken ev ortamında kendi konforlu alanımızda bir çalışma yaparız. Neler yazılmış? O kadar çok bloglar var. Daha ve profesyonel siteler var. Ben ilk girdiğim zaman Suvarnabhumi, yani ilk 9 yıl önce gelmiştim ve İndiğimde Suvarnabhumi Havaalanı ezbere biliyordum ve çok kolay şekilde işte metroya bindim ve oradan Sukhumvit, Silom'a, Siam'a gelmiştim mesela. Yani sorunun cevabı iyi bir çalışmayla, basın çalışmasıyla çok rahat tek başınıza gelebilirsiniz.
Hı hı. Takipçilerimizden bir soru var. Abonemiz Ferdi Zehra Güner'den. Tayland'da Türk işletmesi otel var mı? Hiç gördünüz mü abi? Kaldınız mı otel işletmelerinde burada?
Türkiye'de kalmadım ama biz Kaş'tan geliyoruz. Kaş'ta turizm işi yapıyoruz. Orada bir ahbap diyelim insanların Koh Samui'de otel işlettiklerini biliyorum.
Hı hı. Bu arada Can abi Kaş'tan Antalya'nın en güzel yerlerinden birisi.
Ama kalmadım. Tabii.
Ben de araştırdım. İlk defa öğrendim ve Türkiye'ye gittiğimde belki de ilk gideceğim noktalardan birisi listesine aldım.
<chuckles> Tabii. Ben aynı zamanda bir dalış eğitmeniyim ve dalış eğitimi işi yapıyoruz profesyonel anlamda, aktif anlamda. Aslında Tayland'ı da duymamın nedeni daha dalışa yeni başladığım yıllarda bizden tecrübeli arkadaşlar kışın illaki bu bölgelere gidiliyor, dalışlar yapılıyor, efsane gibi anlatılıyor. Biz de öyle öyle Tayland'ı duyduk, öğrendik ve 10 yıldır gelir olduk dalış sayesinde.
Çok güzel. Peki Phuket'e gelmiştiniz abi.
Evet.
Phuket'e geldiğinizde neler yaptınız?
Ha.
Bir de bu Covid sonrasında siz zaten Tayland'a önceden de gelmişsiniz.
Evet.
Covid sonrasında buraya geldiğinizde farklılıklar nelerdi öncesinde?
Tamam, harika. Şeyden başlayayım, gene Phuket'e girişimizden başlayayım. Şimdi Thai Pass'i aldıktan sonra mesele Tayland kapısı değil arkadaşlar. Türkiye'deki uçak, yani check-in'inizi yaparken bu belgeler önemli.
Hı hı.
Ve oradaki PCR testi Türkiye'de yaptırdığınız önemli. Yani orada asıl kontrol orada oluyor. Kendi ülkemizde oluyor. Daha sonra uçağa bindik, işte geldik. Burada da belgelere girdikten sonra çok iyi organize olmuş havaalanı. Biz böyle çok ciddi böyle bir kaos demeyeyim de çok uzun vakit alacağını düşünürken küt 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 o kadar herkesi, bütün yolcuları sıra ettiler.
Hı hı.
Ve daha önce ben de gelmiştim, ben Phuket'te. Havaalanından 1,5 saatte çıkmıştım ama bu defa yarım saatte çıktık.
Yani daha kolay oldu.
Çok kolay PCR testi yaptılar, çok iyi organize olmuşlar. Harika bir iş çıkarmış Tayland devleti, bunu söylemek lazım.
Hı hı.
Ve Covid'den sonra ne yaşıyoruz? <chuckles> Biz daha önce de bu Chatuchak'a gel.
Ha, bu arada Can abi siz pozitif de çıkmıştınız değil mi abi?
Ya evet.
O nasıl oldu abi? Nasıl sizi yönlendirdiler hastaneler?
Şimdi daha önce aldığımız haber şuydu zaten. Phuket'te çok yaygın. Neredeyse herkes pozitif, dikkatli olun diye.
Hı hı.
Tamam. 5. gün PCR testi denen bir olay var. Ben zaten uçaktan geldik Tayland'a. 2. gün bir sırtımda karıncalanmalar hissettim. Hissediyordum. Hatta 2 gün yattım. Ama gitmedim bir yere yani. 5.
Hı hı.
gün zaten gitmemiz zorunluydu. Orada PCR testinde ben pozitif çıktım. Eşim negatif çıktı.
Hastaneye gittik. Önce otele haber verdik. Zaten kaldığımız Sandax Oteli Shah Plus diyorlar.
Hı hı.
Yani bununla ilgili bir otel.
Yani buradaki Sağlık Bakanlığı'yla onaylı olması gerekiyor.
Evet. Onlar bizi hastaneye yönlendirdi. Hastaneye gittik, çok komikti. Yani hastane kimse bize ilgilenmedi. Sonra dediler ki bayağı da bir yetkili bulamadık. Patong değil. Evet, Patong Hastanesi. Sonra bir doktor hanım geldi. Ya dediler ki hastane dolu. Kendini nasıl hissediyorsun? İyi hissediyorum dedim ben. Tamam.
Çok da ciddi değil abi. Tayland marşı çalıyor şu an.
Oh, harika.
İnsanlar durdu bakın.
Baba.
Şu an Tayland Milli Marşı çalıyor. <laughs> Adam, esnaf orada bağırmaya başladı.
Türkiye.
Şey soranlar oluyor. Buradaki esnaflar da böyle pazarlarda bağırıyorlar mı? Evet. Az önce gördük şuradaki adam bağırmaya başladı.
<laughs> Biri bağırdı.
Can abi burada Tayland Milli Marşı saat 8, sabah 8 ve akşam şu an tam 6 oldu herhalde. Akşam 6'da böyle nasıl diyeyim, public, nasıl insanların olduğu alanlarda böyle aynen kamu yerlerinde çalınıyor.
Kamu yerlerinde, evet. Harika. Valla Tayland'daki bu ulus bilinci benim bildiğim kendi okumalarımdan Tayland'da ülke olarak yani monarşik bir yapı olsa bile bir seküler sistem var. Yani aslında laik bir ülke ve içinde aynı bizim ülkemiz gibi etnik gruplar, birçok etnik grup barındırmasına rağmen kendine Tay diyen herkes Tay olarak kabul ediliyor. Baktığımızda bizim Türkiye'de öyledir ve bu burada çok fazla güzel altı çiziliyor. Buradaki bir sürü iş benim çok hoşuma gidiyor. İnsan gıpta ediyor.
Hı hı. Çok güzel. Bir sorumuz daha var. Sayın abonemiz Ferdi Bey'den. Turizm fiyatları nasıl? Siz herhalde bir dalış yaptınız abi. Nasıldı fiyatlar? Dalış yapmak isteyenleri burada neler bekliyor mesela?
Fiyatlar şimdi çok klişe ve çok doğru. Biz bu exchange rate'lerden dolayı, yani Türk liranın bu perişan durumundan dolayı ortalama bir Türkiye burada her şey çok pahalı arkadaşlar.
Hı hı. Yani bu 4-5 sene öncesinde geldiyseniz ve şu an tekrar aynı aktiviteleri bu sene yapmak istiyorsanız çok zorlanabilirsiniz.
10 katı.
10 kat.
9 sene evvel 1000 bahta 40 lira veriyorduk, bozuyorduk. Şu anda 1000 baht 400 liranın üzerinde.
Yani.
Ben kendi gözlemim şu, Covid'le beraber yani geçen sene hiç kimse olmadığı için esnaf da çok zorluk çekmiş. Fiyatlar düşmüş. Biz bunu çok özellikle konaklamada geçmiş yıllara göre fiyatlar baht üzerinden de konuşuyorum, ciddi anlamda düşmüş.
Yeme içme fiyatları aynı ve zaten o hiçbir zaman bir problem olmamıştı. Evet, konaklama fiyatları bayağı düşmüş.
Bugün mesela söylediğiniz kaldığınız otelde normalde 3000 baht, 4000 baht olan bir otel.
Tabii tabii.
Mesela bugün dediniz 1500 baht.
Evet, evet.
Ve şeyde Chao Phraya Nehri'ne yakın bir yer. Güzel bir lokasyonda.
Yani otel iyi ve yani şimdi kocaman bir otel aslında da.
Evet.
Bu şeylerde de öyle, adalarda da öyle. Yani basit pansiyonlarda, hostellerde dahil. İşte Koh Phangan, Koh Tao adalarından geliyoruz biz. Konaklama ciddi anlamda düşmüş. Aynı Türkiye'deki gibi bu apart turizmi dediğimiz bir sistem var ama Türkiye'deki gibi kaçak yapılmıyor bu iş. Zaten bir aydan daha düşük kiraya vermiyorlar. Son derece kontratlı vergisini veren aileler devletten haberli sizlere kendi evini bir aylık kiraya veriliyor.
Airbnb gibi.
Evet, evet.
Hı hı.
Ama biliyorsun bunlar Türkiye'de bir günde verebiliyorlar ve bu tamamen illegal. Yani bunu kimseye tavsiye etmiyoruz biz.
Bu arada abi bilet fiyatlarını da soranlar oldu takipçilerimizden. Siz hangi hava firmasıyla geldiniz? Hava yolları firmasıyla.
Arkadaşlar biz de turizm işi yaptığımız için biz her yıl, yani bizim işi yapılabilir kılan önünüzde uzun bir kış olması.
Nasıldı fiyatlar?
Biz daha kendimizi profesyonel tatilci gibi görüyoruz. Yani şuna geleceğim. Biz çok uçak fiyatlarının kampanyasını takip eden insanlarız. Yani Ağustos, Eylül'de başlar. İşte Eylül, Kasım arası uyanık olacaksınız. Belli şirketlerin. Mesela Türk Hava Yolları bu sene sadece bir gün yapmıştı kampanya. Ama Singapore Air bir hafta 10 gün yaptı kampanya ve fiyatlar üçte birine düşüyor. Böylelikle çok uygun bilet bulabiliyorsunuz.
Güzel, güzel.
Bu arada da şöyle bir şeyimiz oldu. Biz tabii kampanyalı olduğu için esnek bilet değil, dönüş tarihiniz belli. Biz Covid geçirip 10 gün karantinada kaldığımızdan dolayı ben yazı yazdım Singapore Air'a. Dedim böyle böyle bir durum oldu. Onlar da sağ olsun ücret talep etmeden biletimizi esneğe çevirdiler. Biz de tatilimizi bu şekilde uzatmış olduk.
Ne güzel, ne güzel. Peki hava olarak burada Bangkok'ta hava nasıldı? Nasıl, şu aralar hava nasıl? Şu an siz zaten Türkiye'den geldiniz ya abi. O yüzden
Hava Bangkok'ta harika. Geçmiş yıllarda hep nemli olurdu. Özellikle eşim Sergin çok rahatsız oluyordu. Hava böyle limonata gibi derler ya. Bizim Antalya'nın bahar havası gibi.
hı.
Ancak geldiğimiz yerde güneyde Koh Phangan, Koh Tao, Güney Çin Denizi'nde çok yağmur yağdı. Çok çok çok.
Şansınıza biraz yağmura denk geldiniz.
Evet. Evet, çok yağmur.
Normalde şu an arkadaşlar serin mevsimin bitme zamanı yavaş yavaş. Artık Mart'tan sonra yaz mevsimi oluyor burada. Kuru sıcaklar oluyor. Nemli.
Yani pardon, nemsiz kuru kuru yakıyor zaten. İnsanlar alışveriş merkezinden ve ofislerden çıkamıyorlar. O yüzden Can abi biraz iyi denk getirmişsiniz aslında Bangkok'u.
Tabii. Dediğim gibi biz böyle hani tecrübeliyiz <laughs> bu işlerde. Tayland'ı çok seviyoruz ve dalışa geliyoruz Koh Tao bölgesinde. Dalışa gelenleri de bekliyoruz, her şekilde yardımcı oluruz.
Bu arada Can abinin, abi lütfen sizin işletmenizi de burada reklam yapalım. Ben çok istiyorum.
Aa, tabii. <laughs>
Can abi Kaş'ta nasıl işletmeniz var abi? Anlatır mısınız?
Arkadaşlar Can Mokamp, Mokamp Motel Camping'in kısaltması. Can da benim ismim. Babam rahmetli sevdiği oğlunun ismini <laughs> koymuş sağ olsun.
Ne güzel.
Biz de işte 20 yıldır ben başındayım. Eşim Sergün de işletiyoruz. Bir aile işletmesi. Bungalovlarımız var, çadır alanlarımız var. İçinde böyle bir küçük kafe barımız, bir pizza restoranımız var. Sosyal bir yerdir. Çok uluslararası bir yerdir. Bir hostel taş binamız var. Eski 100 yıllık bir binayı, yani annemin dedesinin evini böyle bir hostel haline çevirdik. O çok tutuluyor. Bir dalış kulübümüz var. Ben scuba dalış kursları veriyorum. Biz Kaş'ın yerlisiyiz. Bizde kalıp kalmamız hiç önemli değil. Ve herkesi Kaş'a bekliyoruz. Gelen arkadaşları da Kaş ilçe.
Kaş ilçe miydi abi orada?
Kaş 1923'ten beri Türkiye'nin eski ilçelerinden.
Hı hı. Ya
Herkesi bekleriz Kaş'a.
şirketinizin ismi neydi abi?
Can Mokamp.
Can Mokamp, Kaş ilçesinde.
Evet.
Ben yani sabırsızlıkla bekliyorum Türkiye'ye gidip oraları gezmeyi gerçekten. Şimdi tekrar gösterelim isterseniz abi burayı. Chatuchak Market'teyiz. Biz buraya 2-3 ay önce gelmiştik eşimle. Bir bakalım buradaki test edelim nasıl turizm kendine gelmiş mi diye. 2-3 ay önce düşüktü. Bundan daha düşüktü insanların sayısı. Buradaki yani çoğu dükkan kapalıydı. Ve şu an gayet iyi gözüküyor değil mi abi?
Harika. Ya o kadar güzel ki en son geldiğimizde burası böyle bizim mahşeri bir kalabalık vardı. Şimdi böyle çok, evet şu anda çok güzel böyle çok rahat bir alışveriş yapabiliyorsunuz.
4-5 sene önce değil mi?
Pırıl pırıl ya. Harika yani.
Şu an Tida ile Can abinin eşi Selgün Hanım alışveriş yapıyorlar.
Evet, <laughs> hanımlar alışverişte.
Aynen, hanımlar alışverişte. Belki denk gelebiliriz. <laughs>
Arkadaşlar şeyi söylemek lazım. Yani ben de sizler gibi bir Serhat'la işte bugün ilk defa canlı olarak tanıştık.
Evet.
Onun yıllardır takipçisiyim. Yani benim onu takip etmeye başladığım yıllar Serhat öğrenciydi. Chiang Mai'de. Ya diyordum kim bu çocuk, genç arkadaş. Çok güzel ses tonu, çok güzel ifade.
Ve olaya hakim. Bayağı takip ediyorduk. Hatta Tayca dersler veriyor. Onları anlamaya çalışıyoruz. Daha sonra
Aynen, buraya geldiğinizde hafif böyle çat pat konuşabilirsiniz diye.
tabii daha sonra şey gibi, o Jim Carrey'nin filmi gibi, Truman Show gibi artık Sedat'ın takipçisi. Sedat evlendi.
Evet.
Şahit olduk.
<laughs>
Sonra okul bitti tabii işte. Evlendi, iş buldu. O işte Chiang Mai'den Bangkok'a yerleşti.
Evet.
O Sait geldi işte, yeğenimiz oldu. Sait oldu.
<laughs>
Hepimiz sevindik böyle yeğenimiz oldu diye. Yani öyle bir takipçi sağ olsun.
Yani çok teşekkür ederim abi.
Bizi Bangkok'a geldik ve kendisi şey yaptılar böyle, ya buraya gelmişsiniz falan şöyle görüşelim diye. O kadar onore ettiler ki. Burada biz de sanki yıllardır tanışıyormuşuz gibi dakika bir böyle konuşmaya başladık. Çok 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 iyi yani, sağ olsun valla.
Çok güzel bir bağ var aramızda.
He, aslansın ya.
Yani sizi izleyenler de gelseniz belki yani aynı şekilde sizle de muhabbet edebiliriz burada.
Aynen öyle. Yani oradan telefonun ben de hep o tarafındaydım.
Hı hı.
Yani bu, Sedat o tarafından nasıl görünüyorsa bu tarafında aynı, onu %100 söyleyebilirim.
Çok teşekkürler abi yorumlarınız için. Evet dostlar, bu yayınımız da böyleydi. Sorularınız olursa sormaktan çekinmeyin. Ben de oturup yorumlara cevap veririm daha sonra. Şimdi biz Can abiyle biraz daha gezeceğiz. Can abi burada bir yerde oturup bir şeyler içeriz. Katıldığınız için çok teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok verimli oldu <laughs> yayınımız. Bir sürü insan sizin sayenizde bilgilenmiş oldu. Tayland'da bu dönemde geldiklerinde onları neler bekliyor? Bayağı şey öğrenmişlerdir umarım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gülmüyorsanız yanlış yapıyorsunuz. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.